Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sonunda oyunumuza geri dönüyoruz. YouTube'a da geri dönüyoruz. Ee, neden video atmıyordum? Hemen öyle geliyorum. Çünkü bilgisayarımı yeniledim. Aynı zamanda oyun çok durağan bir hale geldi. Birazdan göreceksiniz zaten. S D F'den sonra gelen transferleri hiç beğenmedim açıkçası arkadaşlar. Yani şu ankileri saymıyorum. Şöyle bakalım. Ee, bir tane Vakaşlı bir tane banner geldi. Burayı hiç incelemeyeceğim bile. Ki bunu incelemediğim zaman bana kızacağınızı düşünmüyorum. Gerçekten hani C pasifli, yani artık çok fazla bahsetmeme gerek kalmayan kartlar var. Festivalde Tsubasa gelmiş. Önce bunu incelemeyeceğim. Önce bu iki kartı inceleyeceğim. Çünkü bunlar iyi olabilir, bir fikrim yok. Sonrasında da buraya geçeceğim direkt. beş yüz yirmi yedi D B var. beş yüze kalana kadar beşlik atarız. Sonra da elli elli Tsubasa'yı çıkarmaya çalışacağız artık. Bakalım. Önce Gonzales miydin sen? Kanka evet, Gonzales. Şimdi arkadaşlar statları otuz iki buçuk. Çok pardon. Ee, kırk K'ya yakın şey, on dört, on beş blok, on iki, on iki güzel. E, otuz altı K, on iki, on, on iki, on iki bunlar da güzel. High ball good. Tamam. Staminası biraz az. yüzde on forward killer biraz düşük. Momentumları çok düşük olan kart şeyleri var ve stamina killer yüzde on, recovery yüzde altmış, shot killer high flying gel. Çok ben, ya bence kullanmayın arkadaşlar eksiğiniz varsa. Bunların üstüne çok durmak istemiyorum. Çok beğendiğim kartlar değil zaten. Geçiyorum bunu. Bakalım bu arkadaş çok eski metada kalmış ya Xavi'nin statları. A M D M oynayabiliyor. Staminası çok az. Statlarından bahsetmeyeceğim çünkü geçen metanın statları yine C pasif vermiş Club. E, Fear Potential. Yani the lower of stamina high, e, the higher the stats boost diyor. Yani bu stamina azsa yüzde ona kadar şey yapabiliyorsunuz. Pası varmış. E, ortalama iyi. Bir tane tackle var, çok az enerjiye yine ama momentum düşük bir şey, tackle diyorum. Dribble'ı var ama momentumu düşük. Güzel bir tackle'ı yine yok. Tenacity vermişler ve yedi bond vermişler. Sadece atacak olan varsa bond için atabilir ama o da bence çok da gerekli değil arkadaşlar. Tenacity bir tane staminanız e, fazlaysa varsa atabiliyorsunuz. Şimdi babaya gelelim. Olayımız bu reis aslında. Oo, direkt statlar arşa erince diğer kartlara baktığımızda. Şimdi stat olarak en yüksek Tsubasa budur herhalde. elli bir buçuk atak, bin dört yüz elli çok harika bir stamina. Defa-, defansif statları, tackle ve intercept önemli. İdeal, gayet iyi bir A M için. Fiziği kırk K, on iki buçuk, e, on dört ve on iki buçuk var. High ball, low ball, good. Güzel gelmiş stat olarak. Şeylerine Oo, bir saniye. Give everything yüzde on vermişler. Tamam, yüzde on.
Aoi Tsubasa Misaki isteyen, bunu ben kullanabiliyorum. altı yüz yirmi <laughs> enerji harcayan. Yani buna umarım Tenacity vermişlerdir. Ee, bir şut var. Oyunun en güçlü şutu bu şu anda muhtemelen. Evet o. Rival Turn ve Grim Cut pası var. Tabii ki de atılacak. Pasif çok jort. İnanılmaz jort. Takım skill'i, skill'i de bu yüzde yirmi sekiz işte klasik. Çok jort ama umarım iyi bir bond hidden. Bakıyorum en önce üstten. Şimdi Combination Special Skills Force yüzde on çok iyi bu arada. Yani şöyle diyeyim. Her zaman yüzde on garanti bir şutta aynı zamanda. Yani bu hep beş yüz yetmişte çalışacak. İlk şutunuzu direkt çektiğinizde de beş yüz seksende çalışacak. Bayağı yüksek bir momentum. Yani bu aynı zamanda verkacınızda falan da iyi kullanılabilir. Stamina cost çok önemli. Önemli, çok önemli. yüzde otuz, şey, yüzde otuz diyorum. Bu kadar enerji harcayan bir kart varken, şut varken tabii ki de gerekliydi. yüzde otuz iyi bir sayı. Stat, e, koruması var. yüzde otuz, e, şeyleri engelliyor kendisi üzerinde. Gayet iyi bu arada. yüzde otuz şansla. yüzde otuzunu mu engelliyor yoksa bir saniye. E, Stat Handicap Resistance muhtemelen. Evet, tekrar geldim, bir baskın yediğim için kapattım. Statlarınız yüzde otuz. Bunu araştıracağım. İngilizcem yetmedi. Ya yüzde otuzunu kendiniz yemiyorsunuz ya da yüzde otuz şansla yemiyorsunuz ki muhtemelen bu yüzde otuz şansla yememedir. Special Skill Block Cancel, bu çok önemliydi. Roberto ile karşılaşınca <laughs> ayvayı yemesin diye iki kez skill block var. Tenacity de gelse çok iyi olurdu ama gayet gayet iyi bir kart arkadaşlar. Fotoğraf falan da gayet güzel.
俺は大空翼。
Atacağız tabii ki. Tsubasa getirirlerse oyuna sağlam getirirler. Hiç öyle totem motem uğraşmadan şu şekilde başlayalım. Umarım erken buluruz. Belki hiç bulamayacağız ama bulacaksak da erken bulursak süper olur. Tabii ki ilk beşlikten bir şey gelmeyecek. Bunları seri seri atabiliriz. Hop, bundan da bir şey gelmeyecek. Beşliklerden pek bir şey beklemiyorum. Ben hiç beşliklerden çıkaramadım arkadaşlar. Hep onluklardan çıkardım. üç kez daha beşlik atıyoruz. Schneider'dan da hiç yani haz almıyorum ya şu oyunda. Hiçbir şey vermiyor. Schneider'ı çok seviyorum ama bu oyunda hiçbir şey çıkartmıyor yani. Evet, şu an bir sıkıntı olmuş olabilir. Umarım benim karakterin statlarını incelediğim kısımda video devam etmiştir ya. Transfere geçtim Tsubasa'nın statlarını inceledikten sonra. Eğer olmadıysa ben onu sonuna eklerim. Ama umarım hallolmuştur da eklememe gerek kalmaz. Yani orada video bir şey oldu çünkü. Tamam, beşliklerimizi attık. Şimdi ellilikleri atıyorum. Orayı ben tamamlarım. Hani bakacağım videoyu izledikten sonra. Eğer orada konuşmamışsam onu ben kendim tamamlayacağım. Şimdi direkt elliliklerle başlıyoruz. Hadi ne olur çıksın. Hiçbir şey yok.
行くぞ翼。
İlk ellilikte hiçbir şey bulamadık. Bu arada üç ellide bir beleş olayı var mı? Yok. Böyle bir fest değil bu. Hadi bundan ver bir şeyler. Hatta direkt Tsubasa'yı ver. Beni uğraştırma. Bir kuş, hiçbir şey yok galiba. Natureza sarı flame'ler.
ナトレーザー。
Var, tamam. Gözlerimi kısıyorum. Banner vermez gibi ya daha ilk S S R'dan. Yok. İki tane verdi ama banner'ımız yok. Bunları geçtim. Espadas'ta şeyin festini verdi. Umarım bulurum ya. Bulamazsam da sağlık olsun. Eskisi kadar kasmıyorum bu arada kafam yapısı olarak. Bundan verebilir.
気合が入ってるな。
Verdi. Hadi bunu da ver be.
な んだかワクワクしてきちゃって。
üç elli step'te bulmuş olalım. Ver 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 ver. Banner değil değil mi o? Yok. Ee, monitörden görünce biraz daha farklı okuduğum için aha eski Tsubasa'yı verdi. Bu bir işaret mi derken atamıyoruz. Ee, şunları hemen yollayalım arkadaşlar. Bunlar olmayabilir bu arada ya. Evet. Mecburen şöyle bir önce bir regular sale diyelim. Şurada S S R'ları seçeceğim. Şu şekilde. Bir saniye. Heh, S S R players diye seçelim. E, hayır ya dur, regular sale diyecektik, özür dilerim. Allah Allah, sandıklı oyunculara satmak istiyorum da. S S R S şeyleri çünkü kullanacağım ben. Sandıkları şu şekilde. Bunlar sandıklı değil. Hiç mi yok ya? O kadar mı yani şey olduk? Dandik kartları yollayalım desek hepsi kullanılıyor bir seviyeden sonra. Sandıklı reislerin hepsini şu şekilde yollayabilirim artık. Hiçbirine ihtiyacımız yok. Gözüm başka görmüyor. Daha yok herhalde. Sandıklı kartım var. Tamam, aşağılarda hala çıkabiliyorsa biraz daha bakalım. Tamam, burada da daha var. Kaç tane satmam lazım? Zaten sağlıyor şartı. Şimdi şu şekilde yapalım bir. Transfer sekmemize gelelim. Şu S R'ları bir yollayalım arkadaşlar. Bunlarla bir S S R alalım. İçimden bir ses Tsubasa'yı bulamayacağız diyor ya. Ümitsizliğe kapılmamak lazım ama muhtemelen bulamayacağız. Hop. İyi şey vermedi. Dupe vermedi.
俺が力を貸してやる。
Belki ileride iyi bir kartı gelir, bunun da kullanırız. Şimdi. Hadi Tsubasa. Hadi bu oğlum ya. Gelirsin sen bana. Tsubasa beni çok sever. Hadi. Gelir misin? Yok. Bunda üç, dört, beş kuş var.
気合が入ってるな。
Verebilir.
なんだかワクワクしてきちゃって。
Hadi. Fake olma. Çok güzel. Hadi be oğlum ya. Ama vermiyorsun ki bana. Aha. Yok. Bu da şey değil. Vallahi banner vermiyor. O kadar S S R bulduk ama banner vermiyor. Dupe'lar da tabii iyi yani, artık işlevsel onlar. Bu arada yine mi S S R? Bu fake muhtemelen ya. İçimden bir ses öyle diyor. Fake değil.
Bakmıyorum ya. Vallahi bakmıyorum arkadaşlar. Dupe da şey de geldiyse, banner da geldiyse hiçbir şey görmüyorum. Sesi de duymuyorum oyunun. Hala bakmıyorum. İnanmayabilirsiniz belki ama bakmıyorum. Bakacağım. Gelmemiş.
俺は世界で通用する エス
Aa. Mikami geldi. Koç Mikami. Hiçbir şey sağlamıyor tabii bize ama. Burada bunlar da var. Aa, eski Misaki falan alabiliyorsunuz. Shingo Airwork falan gelmişti. Onları alabiliyorsunuz. Bir ellilik daha. Haydi oğlum be. Bu arada bir daha S S R vermez herhalde be. <laughs> Yine mi veriyorsun oğlum? Yuh.
なんだかワクワクしてきちゃって。
Vallahi yine geldi. Banner vereceğim mi? Aa, patlayacak. İlkinde patla. Üçüncüde patla. Beşte patla. Aha. Banner yok. Ya hissediyordum zaten çıkmayacağını. Bundan sonra dördünde de bence boş verecek. Çok fazla S S R aldık. Hayır alamet bir S S R sayısı değil bu. Bunu geçiyorum direkt. Bitti değil mi haklarımız? Evet. Abi ya. Sell diyeceğiz mecbur. Şurada he buradan seçebiliyorduk filtreyle. Ben niye o kadar kafamı şey yaptım ki? Transfer X, aynen buradan event seçiyorum. Kullanmayacaklarım. Ya bunları belki ki atmamam gerekiyor. U R'leri de seçelim. U R'de daha boş kartlar vardır. Mesela bunların hepsi çok boş kartlar arkadaşlar. İstediğiniz zaman kasabileceğiniz. Bunları yollayalım. yüz elli D B. Gelirse harikulade. Gelmezse yapacak bir şey yok. Gelmeyecekse gelmeyecektir. Moral bozmaya gerek yok. Artık bu arada Dream Team'de çok fazla P V P atmayacağım. Kaptan Tsubasa ikiye ve şeye başlamak istiyorum. Rise of New Champions'ı artık oynamak istiyorum. Eğer isterseniz başlayacağız onlara da. Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Başla derseniz başlayacağım. Oyunu pek bilmiyorum ama öğreniriz zamanla. Bundan iki tane, neyse bu dupe değilmiş. Bu kart bulmak zordur ha. Çok iğrenç bir kart ya. Hani bir de bende dupe falan da yok. Zor çıkardı bu. Hop, hiçbir şey yapmadan attık. Verdin mi? Vermedin. üç, dört, beş. Aha, Roberto.
腕を上げたな、翼。
ロ ベルトとサッカーをするのは本 当 に楽し いよ。
Roberto bak geçenki S D F'de de bana yardım ettin. Hadi. Tsubasa'yı Roberto getirmeyecekse kim getirir? Yine mi patlıyor ya? Üçüncü de patlayacak. Tek sayıda patlarsa gelecek. Çift sayıda patladı. Gelmiyor. Oğlum bu Espadas sevdası ne? Yo, tek sayıda patlamış. <laughs> Yine de gelmedi. Son iki step.
Hop vermeyecek. yüzde sıfır. Son sisteme kaldık artık. Bakmıyorum. Eğer flame falan gelirse bakmıyorum tabii ki. Şu an gelmeyecekse gelmesin zaten, sorun değil. Chance diyor. üç, dört, beş tane kuş var.
あ れを試すんだね。
Kafamı tamam. Aşağı koydum. Hiçbir şey görmüyorum. Kaç tane? beş yüz tane, on tane. Hiçbir şey bakmıyorum. Vallahi görmüyorum şu an. Biraz bekleyeceğiz abi bunu. Şu an yeni açılıyordur. Parlamadan anlıyorum. Gözüme ışık geliyor. Ne geldiğini bir tek siz görüyorsunuz. Açayım mı? Açtım. Ishizaki geldi. Yani bayağı S S R aldım bu arada. Hani hakkını <laughs> yiyemem oyunun ama istediğimiz S S R yoksa eğer hiçbir işe yaramaz. Şimdi bunların ikisini alayım ben. Çünkü daha fazla atamayacağım biliyorum ya D B. Bari bunlardan birer tane şey bulunsun. Oyunda böyle kartlar çıkmadığı zaman moral bozmayın arkadaşlar. Bu metayı yakalayamazsınız. Size çıkmaz, bir sonraki metanın kartları size çıkar. Yani benim tamam takımıma belki Tsubasa gelmedi ama yine de benim gayet win alabilecek çok harika bir takımım olduğunu düşünüyorum ben. Defans hatları dışında atakta falan on numara. Bu da yine iş yapar. Bu Tsubasa da iş yapar. Şimdi neler çıkarttığımızı bir analiz edelim şöyle. Espadas'tan maşallah bir yirmi bin tane falan çıktı galiba. Ishizaki geldi. Onun dışında şu nerede kaldı? Yani buradakiler geldi işte arkadaşlar muhtemelen. Daha da hatırlamıyorum. Legend of Catalonia bir tane daha sahip olmuş oldum. Espadas bayağı bir çıktı. Hatta şu Espadas'ı sizin huzurunuzda şöyle bir şey yapalım. Ben de bunun U R kartı yüzde yüz vardır. Hatırlıyorum onu. Aa yokmuş. Başka bir Espadas varmış. Aa varmış, tamam. Bunları şey yapacağım. Şu bütün Espadas'ları bir ben fulllerim şimdi video dışında. Ability Limit Release yaparım. O şekilde yani. Çıkmadı. Sağlık olsun. Çıkabilirdi, çıkmadı. Yani S D F'de bayağı şansımızı kullandık. Burada denk gelmedi. Belki elli D B bir daha yakalarsam bu arada atarım. Video dışı veya videoda artık ona bakarız. Ama dediğim gibi arkadaşlar Dream Team artık biraz hani benim gözümde şey oldu. Böyle arcade bir oyun. Çok fazla kafamı yormadığım bir oyun. Sizden ricam bana şey, bir yorumlarınızı yazın. Hani ne oynayalım Tsubasa şeyi için. Ben ikiyi, PlayStation iki oyunu aynı, aynı zamanda da Rise of New Champions oynamayı istiyorum. Aynı zamanda Dream Team yine atarım. Ama şey yazmayın. Neydi o? Kaptan Tsubasa neydi ya? Ace mi? Zero. Yeni bir şey çıktı ya. Onu yazmayın. Onu oynamak istemiyorum. Çünkü ya Rise of New Champions'ın mobil versiyonuna benziyor. Tamam, daha belki güzeldir bazı şeyler ama ben istemiyorum yani o şeyi oynamak gerçekten. Bunları yapmamıza gerek yok şunları fulllemek için. Ben onları video dışı hallederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala artık böyle oyuna bir şeyler geldikçe Dream Team atacağım. Gelmedikçe başka bir Tsubasa içerikleri yükleme var kafamda. Sizden yorumlarınızı bekliyorum. Discord sunucumuza isterseniz katılabilirsiniz. Linkini yorumlara bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.